İstanbul'dan dönüşte Niğde'nin Ulukışla ilçesinde geçirdiği trafik kazası sonucunu hayatını kaybeden Tostçu Mahmut olarak bilinen Anıl Kurt, ailesi ve sevenlerinin gözyaşları arasında toprağa verildi. Niğde'nin Ulukışla ilçesinde dün geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden ve Tostçu Mahmut olarak bilinen sosyal medya fenomeni Anıl Kurt'un Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde otopsi işlemleri tamamlandı. Kurt'un cenazesini babası Mahmut ve kardeşi İbrahim teslim aldı. Ayakta durmakta zorlanan baba Mahmut Kurt, tüm insanlar hakkını helal etsin oğluma dedi. Öte yandan Anıl Kurt, dün gece saatlerinde kazadan önce sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmıştı. Kurt'un yaptığı paylaşımda aracının hız göstergesinin iki yüzü geçtiği görülmüştü. Memleketine böyle mi dönecektin? Kurt'un sabah saatlerinde hastane morgundan alınan cenazesi iş yerinin önüne getirildi. Baba Mahmut Kurt'un annesi Selma ve babası Mahmut Kurt gözyaşlarına boğuldu. Anne Kurt'un seni böyle mi karşılayacaktım, memleketine böyle mi dönecektin yavrum diyerek ağlaması herkesin yüreğini yaktı. Anıl Kurt'un kız kardeşleri de fenalık geçirdi. Kurt'un cenazesi daha sonra Küçükoba mezarlığına getirildi. Burada cenaze namazı kılındığı sırada baba Mahmut Kurt gözyaşlarına boğuldu. Annesi ise fenalık geçirdi. Sağlık ekipleri tarafından müdahale edilen anne sakinleştirici iğne yapıldı. Cenaze namazının ardından Kurt, ailesi ve sevenlerinin omuzlarında götürülerek toprağa verildi. Tostçu Mahmut lakaplı Anıl Kurt'un hayat hikayesi. Anıl Kurt kimdir? bin dokuz yüz doksan dört yılında Adana'nın Seyhan ilçesinde dünyaya geldi. iki bin on yılında açtığı büfesinde tostçuluk yapmaya başladı. Babasından yadigar kalan tostçulukla geçimini sağlamaya başladı. Kendine has pişirme yöntemiyle geliştirdiği ütü tostu ile önce Seyhan bölgesinde daha sonra sosyal medyada adını duyurdu. Acı atıyorum abi sözleriyle fenomen haline gelen Anıl Kurt, Tostçu Mahmut lakabıyla tanındı. İşlerini büyüten Anıl Kurt, ikinci şubesini iki bin yirmi bir yılında İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde açtı. on beş Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba günü trafik kazası sonucu yirmi yedi yaşındayken hayatını kaybetti. Anıl Kurt yaptığı bir açıklamada hayatıyla ilgili şunları söylemişti. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri babam yapıyor. Ben de yedi yaşından beri onun yanında kalarak öğrendim. Sucuğu, yumurtayı, domatesi kendimiz karıştırıyoruz. Tantuni gibi göze geliyor. Vatandaşlar seve seve yiyorlar. Destekleyen kişiler var. Bir zamandan sonra dükkan açmayı düşünüyoruz. Biz kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Rızkı veren Allah'tır demişti.